Az sonra Giresun Çamoluk'ta şöyle bir şehir turu atacağız. Tabii ki konvoyun önünde gördüğünüz gibi motokrosçular olacak. Bunlar Türkiye'nin her noktasında motokros yarışlarına katılmış arkadaşlar. Ver gazı! Ver gazı! Kes gazı! Ver gazı! Kes gazı. Kaç motor abi bu?
2000 200'lük.
200 mü?
200'lük.
Ben bundan hızlı giderim o zaman. Kaç motor?
100 cc.
200 cc. Kaç motor?
250.
Değerli dostlar, gördüğünüz gibi şimdi motokroslarımız öncülük yapacak. Üçümüz birden veriyoruz Çamoluk için gazı. Allah motorunuzdan gazı, sofranızdan kazı eksik etmesin abicim. Abi. Kapatıyoruz abi, kapat. Kapat, yüzünüzü görmesinler, yüz görümlü. Evet, konvoy da dizildi değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi Kanal 7 ekibinin acar muhabiri Akif Bey orada, Ersin Bey orada. Selamun aleyküm. Ekipler dizildi. Bu abi biraz zengine benziyor. Bunun araba gallavi duruyor değerli dostlar. Belli zaten. Ekip hazır. Şimdi biz bu arabaya bineceğiz ama şöyle bir görsel şovumuzu da yapalım dedik. Arkadaşlar da hazır. Şimdi öne kaputa bineceğiz biz efendim. Bu ekibi komple çekeceğiz. Karınca kararınca gönüllerini vermişler Çamoluk için. Çamoluk'u seven güzel insanlar bunlar. Şimdi bir şehir turu atacağız. Sonra da Türkiye'nin en güzel yaylalarını inşallah hep beraber sizlerin ekranlarına getireceğiz. Evet, turumuz başlıyor gördüğünüz gibi değerli dostlar. Haydi bakalım, gazınız eksik olmasın, tekeriniz dönsün. Size yanlış yapanların ocağı sönsün. Evet değerli izleyicilerimiz, offroad turumuz devam ediyor. Yaylalara doğru çıktık. Şu güzelliği bir göster önce. Şu güzelliği göster. Bir güzellik daha geliyor. Bir güzellik daha geliyor. O güzelliğin yanında da bir de yakışıklı geliyor. Gel ablacığım şöyle bize doğru. İşte Anadolu kadını. İşte ülkemin güzel hayvanları. İneklerimiz, danalarımız, tosun. Abla şöyle bir dön bakalım.
Tamam.
Kangal mı ya? Isırmasın bizi. Koçlar hoş geldiniz.
Yok yok, korkma korkma.
Korkmuyorum, gel gel bir dur ya. Nereye gidiyorsun? Ya inek var. Şöyle bir dön dön. Enişte mi o? Kim o? Gel.
Beyim beyim.
Gel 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 yakışıklı. Allah'ım şu güzelliklere bakın. Yolu kestik. Gel abi. Gel ablacığım. İsim ne abi?
Niyazi, Niyazi.
Niyazi abi geç şu tarafa.
Evet, tamam.
Senin isim ne anne?
Mendife.
Mendibe. Kaç yıllık evliyiz?
27.
27. Aşk var mı?
Var.
Aşk var mı?
Var.
İlk kim kimi gördü?
E?
Hı?
Kimse biz görmedi. Ben kulak biraz dinliyor bana.
Görmeden mi? Kulak mı duymuyor?
Azali, azali, hay azali.
Senin isim neydi?
Mendife.
Ha.
Mendife abla seni çok seviyormuş.
Ha, seviyor, ha.
Seviyor değil mi?
Seviyor, seviyor.
Kaç çocuk var?
İki tane.
Yemekte ne var?
Yemekte her...
Değerli dostlar, Söyleyemem çünkü kuru fasulye var. Kuru fasulye, Çamoluk'un meşhur kuru fasulyesi var. Kokmasın abi, şimdi buluruz bulamayız. Aç bakayım. Kuru fasulyeyi siz yiyin abi. Su.
Sıcak çok su içiyor.
Tencere var abi.
Su var bilmem. Ha.
Zeytin var, peynir var, ekmek var, katık var abi, şeker var. Ama her şeyden önemlisi Niyazi abi, aşk var.
Tamam abi.
Doğru mu abi?
Doğru, doğru. Tamam.
Şöyle bir Niyazi abi en son seni seviyorum diye ne zaman söyledin?
Her zaman söylüyorum.
Söyle o zaman.
Her zaman söylüyorum.
Söyle, adam burada.
Seviyorum.
Sen?
Seviyor, seviyor. Her zaman, her zaman, her zaman.
Seviyor değil mi? Eyvallah. Şöyle değerli dostlar, işte Giresun, işte Çamoluk, işte güzel ülkemin güzel insanları küçükbaş, büyükbaş hayvancılıklarını yapıyorlar. Gördüğünüz gibi her şey doğal. Karşıda müthiş bir köy. Hayvanları da artık fazla bekletmeyelim. Keçi var, koyun var, büyükbaş hayvan var. Yok yok diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda da Çamoluk'ta çıkmaz sokağa girdik. Yaylada çıkmaz sokak olur mu? Vallahi var ha, burası çıkmaz sokak işte. Arabalar şimdi dönmeye çalışıyoruz. Abi bura çıkmaz sokak mı? He? Dön abi. Abi yaylaya niye çıkmaz sokak yapıyorsunuz siz? Abi buraya araba gidemedi. Hoş bulduk, nasılsın?
Sağ ol. Seni seyrettim.
Hoş geldin.
Seyrettim. Her gün seni seyrettim.
Sağ ol abi.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Seni günlük seyrediyorum.
Allah razı olsun senden.
Programı hiç kaçırma.
Değerli dostlar, bura çıkmaz sokak. Ablacığım merhabalar. İleriye yol gitmiyor, şimdi dönüyoruz. Arabalar teker teker.
Ülke televizyonda sizi günlük izliyorum. Her
Allah, siz
Her zaman
programa
kardeş misiniz?
ediyoruz abi. Evet.
arkabam arka.
Arkadayız abi.
Vallahi ne kadar benziyorsunuz birbirinize.
Ha ya.
Şöyle bir dön bakayım abi. Evet, son arabamız da dönüyor. Var mı bir isteğiniz, bir ricanız?
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yok, teşekkür ediyoruz.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ ol abi.
Ömrünüz uzun olsun, boyunuz hep uzun olsun.
Sağ ol abi.
Ben gidiyorum. Hayrabollu çağırıyor. Bekle abi, geliyorum.
Olsun.
Sağ ol abi, Allah'a emanet ol.
Abi bütün yol.
Evet değerli dostlarımız, saçlar toz duman oldu. Offroad'da kolay değil. Toprak yollar da var. Şu anda yolu kaybettik değerli dostlar. Yolu kaybettik. Aha da bakın. Şimdi önden giden grup hızlı hızlı gitti. Yolda kaybolduk. Dört araba başka bir tarafta. Dört arabada gördüğünüz gibi bu kardeşlerim de kaldı orada. Kaybolduk. Kaybolduk abi. Evet, offroad turumuzda zorlu yolculuklardan birindeyiz. Şimdi oldukça dik bir, aynı zamanda da yumuşak zemin var. Bakalım arkadaşımız rahat bir şekilde çıkabilecek mi? Ya Allah bismillah. Haydi bakalım, ver gazı. Ver gazı hacı abi. Senin araba biraz lüks, hayırlısı olsun. Altı değmesin, dikkat et. Şekil olsun diye çamurluk yapmışsın ama yemezler. Haydi bakalım.
Evet, offroad turumuzda zor engellerden birindeyiz. Soğuk sulardan içmeyelim, vatanımızdan, malımızdan, milletimizden asla vazgeçmeyelim diyorum. Şimdi zorlu bir süreç. Araçlar, motorlar tekrar orada buluştu. Şimdi buradan atlayacaklar. Asıl set yukarıda. Orayı da atlayacaklar. Şimdi Çamoluk Offroad ekibinin güzel ve zorlu gösterisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Ben çıkıyorum aradan. Yardım etsin offroadçulara yaradan diyorum efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, Çamoluk'ta şimdi motorun gücü ne abi? Beygiri ne abi?
Gücü 250 beygir, 250 cc 27 beygir.
250 cc 27 beygir. Bu gördüğünüz gariban da tek başına, CC'si yok. Kuru ekmekle Allah'ın izniyle. İki tane rampa var. Sen mi hızlısın, ben mi hızlıyım?
Bakacağız.
Bakacağız. Evet. Stop et abi motoru.
Yok, o fan çalışıyor.
Fan mı çalışıyor? Açıl abi. Kazasız belasız. Ben kendime güveniyorum. Murat geri git biraz. 1, 2, 3 deyince başlayacağız. Tamam mı abicim? Eyvallah. 1, 2, şu arkadaş oradan çekilsin. Aha da geçtim. Aha da geçtim. Ne oldu? <laughs> Geçerim abi. Ben de 1500 cc. Evet, Çamoluk'ta zirveye çıktık. Offroadçularla birlikte gördüğünüz gibi burada çok farklı bir güzellik var. Neredeyse gökyüzüyle komşu oluyorsunuz. Ama daha farklı bir güzellik nerede biliyor musunuz? Şöyle 360 derece dönüyoruz. Murat takip ediyor değerli dostlarımız. İşte gerçekten muhteşem bir atmosfer. Gördüğünüz gibi ta öbür sırta kadar yaklaşık 500 metrelik bir papatya tarlası. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Muhteşem bir yer. Hiç bozulmamış. Papatyaları da o kadar güzel ki papatyalar da biliyorsunuz efendim meşhurdur. Tabii ki buna göre sevgiyi değerlendirmemek lazım ama çekelim bakalım. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Aha da seviyor. Seviyor çıktı değerli dostlar. Harun Şen bu ülkeyi, bu bayrağı seviyor efendim. Türkiye'nin her noktasını seviyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir atmosfer.
Muhteşem, muhteşem. Çok güzeller. Allah nazardan saklasın. Yolunuzu Çamoluk'a düşürürseniz gökyüzü yaylasına mutlaka çıkın efendim. Hem gökyüzüyle komşu olun hem de sevdiğinize bir papatya koparın, hediye edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.